Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün günlerden sekiz Şubat Cumartesi günü. Cuma gününden beri tatildeyiz. Cuma günü de tatil oldu Samsun'da. Kar yağışı falan yoktu, yağmur bile yoktu arkadaşlar. Neden tatil olduğu hakkında pek bir fikrim yok diyebilirim. Her neyse, konumuz bu değil. Bugün yine yepyeni bir ders çalışma günlüğü videosu çekiyorum. Kahvemin neden kahve gibi değil de süt gibi olduğu hakkında bir şey söyleyecek olursam, ben buna normal granül kahve katmadım. Ee, üçü bir arada koydum. Bu yüzden bu renkte. Normalde ben aynı miktarda granül kahve koymuş olsaydım çok daha koyu olurdu. Ben böyle olacağını tahmin etmiyordum. Denemiş oldum. Tadı da çok şekerli oldu. Yani dediğim gibi ilk defa yaptım. Güzel bir plan hazırlayıp hemen derse geçmek istiyorum.
I can't keep calling you my dear. Oh, 'cause
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bu kitaptan kimya testi çözmek istiyorum. Burada benim e, molden son bir testim kaldı. Onu bitirmek istiyorum. Bu şekilde moldeki bütün testleri çözdüm. Şimdi son bir testim kaldı burada. Nerede? Şu test, şimdi bunu çözeceğim. Ve artık mol kısmını bu kitapta kapatmış olacağım. Bu arada nasıl olduğunu falan soranlar olursa arkadaşlar, baya baya iyiydi mol soruları özellikle. Gerçekten molde şu an pek bir eksiğim kalmadı. Son testi de beraber çözelim.
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great, and I know I can't escape. I can't keep calling you my dear. Oh, 'cause I'm feeling so great. So great. Never got the time of day.
Evet arkadaşlar, şimdi e, benim hocamın bu kitabından matematik polinomlar testi çözeceğim. Hemen hızlıca devam ediyorum. Zaman kaybetmek istemiyorum.
Arkadaşlar şimdi polinomlardan bir test daha çözmek istiyorum ben. Biz normalde polinomlarda çarpanlara ayırmaya henüz geçmedik. Ee, ben bu testte vardır diye bu testi çözmeyecektim. Ama bir baktım yokmuş sorularında. O yüzden bu testi de çözeceğim.
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there.
Evet, şimdi matematikten bir test daha çözdüm gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi bunu bir kontrol edeceğim. Yapamadığım iki soru var arasında. İki sorunun da video çözümünü izleyeceğim. Bu arada tek elle tik atmak dünyanın en zor şeyi ve şimdi tek elle tik atacağım. O kadar zorlanmadım. Şimdi dokuzuncu ve ikinci sorunun video çözümünü izleyip hemen geliyorum. Bu arada arkadaşlar bana çok fazla gelen bir soruya cevap vermek istiyorum. Bana sürekli sayısal mı seçeceksin, sözel mi seçeceksin, eşit ağırlıkçı mısın, dil mi seçeceksin gibi sorular soruyorsunuz. Veya seçtin tarzında. Arkadaşlar ben henüz alan seçimi yapmadım çünkü bize henüz o kağıtlar dağıtılmadı. Yüksek ihtimalle önümüzdeki iki hafta içerisinde falan dağıtılır diyoruz. Hocalarımız falan öyle diyor yani. Ben de sayısal seçmeyi planlıyorum. Birazcık bu konudan bahsetmek istiyorum. Herkes diyor ki yok eşit ağırlıkta meslek yok deyip sakın sayısal seçmeyin. Kendinizi mahvedersiniz. İki yılınızı çöpe atarsınız. Son aylarda alan değiştirmek istersiniz gibi çok fazla, aşırı fazla video gördüm. Ama hiç şöyle bir video görmedim. Sayısal seçmek hakkında olumlu video hiç görmedim arkadaşlar. Ben bunu oturdum bayağı bir düşündüm. Dedim ben hangi dersleri yapabiliyorum? Hangi derslerde zorlanıyorum? Veya hangi dersin üzerine biraz daha gidersem daha iyi yapabilirim gibisinden düşündüm. Arkadaşlar ben coğrafyayı gerçekten yapamadığıma artık emin oldum. Hani belki farklı ders çalışma taktikleriyle yaparım. Orayı hiç bilmiyorum. Ama coğrafyayı hem yapamıyorum hem sevmiyorum. Tarihi hem yapamıyorum hem sevmiyorum. Onun dışında yabancı dil derslerini Özellikle İngilizceyi sevmiyorum. Hani Almancayı seviyorum yine ama İngilizceyi sevmiyorum. Bu yüzden beni eşit ağırlıktan uzaklaştıran etkenler bu dersler oluyor. Ve çünkü bu dersler on bir ve on ikinci sınıfta çok ağırlıklı görülecek eşit ağırlık seçersem. Ama sayısala yöneldiğim zaman düşünüyorum arkadaşlar. Sayısal matematiği ben çok seviyorum. En sevdiğim ders matematik ve matematiğimde hiç öyle çok düşük gelmedi. Onun dışında fizik, kimya, biyolojiye gelecek olursam fiziğim düşük geldi arkadaşlar. Bakın her şeyi doğru doğru söylüyorum. Fiziğim düşük geldi ama fiziğin üzerine düşersem düzeltebileceğimi düşündüğüm bir ders. Mesela kimyam hiç düşük gelmedi. Kimyam hep güzel geldi ve kimyayı seviyorum. Onun dışında biyoloji. Biyolojiyi gerçekten çok seviyorum. Hani öğretmenimi de çok seviyorum. Derslerde falan aktifim de. Sınav sonuçlarım da yüksek geldi. Hiç düşük gelmedi. Biyoloji çalışmayı da seviyorum. Bu yüzden sayısal seçmeyi iten şeyler de bunlar oldu. Geometriyi mesela çok seviyorum şu an. Bir geometri kampındaydım biliyorsunuz ki diğer videolarımda bahsetmiştim. Mesela geometriyi şu an seviyorum. Hani ileride şimdi diyebilirsiniz on birinci ve on ikinci sınıfın konuları çok farklı. E, matematikten soğuyacaksın, işte fizikten, kimyadan, biyolojiden soğuyacaksın falan diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar ben bunları başkalarının görüşüyle değerlendiremem. Yani tabii ki de tecrübeli insanlardan tavsiye alıp bunu düşünmem, fikir edinmem gerekiyor. Ama benim en önde kendi fikirlerimi önde tutmam gerekiyor ve kendi fikirlerim üstünde bir değerlendirme yapmam gerekiyor. Bu yüzden anlattığım ve düşündüğüm şeyler beni sayısala itiyor. Mesela hukukçu olmak isterdim ama dediğim gibi eşit ağırlık derslerinden nefret ediyorum. Bu yüzden benim hukukçu olamam yani. O yüzden arkadaşlar sayısal seçmeyi planlıyorum. Bu da buradan bana sorduğunuz soruya bir açıklık getirmiş olayım. O şekilde.
He never answers me. When I call, he makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday and laughter feels so far away. I miss the old days. Memories of us keep killing me slowly. You don't really.
Evet arkadaşlar şimdi birazcık benim planıma bakalım. Neler yapmışız, neler yapmamışız. Şimdi matematikten soru çözdüm, biyolojiyi çalışmadım, çözmedim de. Paragraf çözdüm, molden son testi de çözdüm. YouTube videosu zaten çekiyorum. Reels videosu da bir tane çektim. Ama çekmem gereken iki Reels videosu daha var. Onları e, YouTube videosunu kapattıktan sonra çek- çekeceğim yüksek ihtimalle. Biyolojiye geçeceğiz arkadaşlar. Ben biraz mola verdim bu arada, haberiniz olsun. Biyolojiye geçiyoruz. Annem meyve suyu yapmış ve hayatımda içtiğim en iyi meyve suyu. Gerçekten o kadar güzel olmuş ki. Yani bayıldım anne. Evet, şimdi benim böyle çok iyi biyoloji notlarım var arkadaşlar. Bu biyoloji notlarımı ben Instagram'da paylaşmıştım bu arada. Oraya gidip bakabilirsiniz. Instagram hesabımda ekrana şu an koymuşumdur. Ee, orada her gün çok aktifim arkadaşlar. Orada beni takip alın. Orada gerçekten izlenmelerim hiç artmıyor ve benim çok mutsuz olduğum bir konu. Biyoloji testi çözeceğim buradan.
Fight. And Time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive.
Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle iki test çözdüm. Çözerken defterimden ve notlarımdan yardım aldım. Aa! Arkadaşlar berbat. Tek elle tıklatmak çok zor. Aa, bu yanlış değil bu arada, boş arkadaşlar. Bu da boş. Videonun başında biyolojiyi iyi yapıyorum dediğim için böyle oldu peki. Ben bu konuyu unutmuşum. Arkadaşlar bayağı boş, yanlış falan çok fazla çıkardım. Ben bu konuyu unuttuğumu fark ettim. Hemen bu konuyu tekrar yapacağım. Şu an değil. E, araya bir dediğim gibi yazma şeyi sıkıştıracağım. Daha sonra yaparım ben onu. Video dışında yapacağım yüksek ihtimalle. Ama ertelemeyeceğim. Yani bugün yapacağım. Ee, ama şu an çok kötü hissettim. Yani videonun başında biyoloji yapıyorum falan dedim ama yani neyse. Başından beri fark etmişsinizdir. Full benim hocam kitaplarını kullanıyorum. Benim benim hocam olan sadıklık arkadaşlar. Test kitapları o kadar mükemmel ki tüm derslerimde şu an onları kullandım bugün. Sizler de T Y T bazında test kitabı arayışındaysanız arkadaşlar benim hocamı tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi T Y T biyoloji defterimi geçireceğim arkadaşlar. Bunun nedenini daha önce açıklamıştım. Şu an açıklamaya üşeniyorum. Ya da buradan yeni başlayan bir dizi izlemek istiyorum. Bu diziyi seveceğime çok inanmıştım. İnandım, inanıyorum. Hatta şu an abone oldum. Neyse, şimdi bu diziyi izleyerek bu defteri geçireceğiz.
Your problems are bigger than mine.
Arkadaşlar ben birazcık yazı yazdım. Şimdi bir yemek molası vereceğim. Yine yazıya devam ederim ama videoyu devam ettirir miyim bilmiyorum. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ve istediğiniz video tarzları veya videomda bir hata, bir kusur veya sormak istediğiniz soru varsa yorumlara onları da belirtmeyi unutmayın. Ben çok çok mutlu olurum. Bu arada sizler hangi alanı seçtiniz veya seçeceksiniz bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Instagram ve TikTok hesabımı da ekrana bırakıyorum. Takip ederseniz yine çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.